Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Dragon Mania'da size nasıl kolayca nasıl efsanevi ejderler yapacağınızı göstereceğim. Ufak bir tane tüyo vereceğim size. Bunun sayesinde kolayca yapabilirsiniz. Mesela örnek vereyim. Mesela kaynayanla savaş ejderi birleştirip 5 tane sonuca bölüp bunu cıva ejderi çevirebiliyorsunuz. Tabii bu 4 sonucun biri ateş ejderi olduğu için direkt 4 sonuca düşüyor ve 4 ateş ejder zaten 20 saniye falan sürüyor. Kolay bir şey yani. Yani buna göre yaptığınızda kolayca efsanevi ejderlerin lazım olan parçalarını yapabiliyorsunuz. Mesela örnek vereyim, burada da bir tane örnek var. Güneş ejderle mesela şeytani ejderi birleştirip imparator yapabiliyorsunuz. Bunda 4 sonuç oluyor. Biri yine ateş ejder oluyor. İmparator ejderi ben yaptım arkadaşlar bu arada. Nasıl yapılır videosu da yakında gelecek. İmparator ejder yani kristal ejderin falan yapımına işe yarıyor. Ve mesela neden bu yapımla bu dediğim yöntem işe yarıyor? Çünkü ateş elementi ve ikisinde aynı elementler olduğu için sonucu aşırı düşürüyor. Ve bu sayede daha kolay yapabiliyorsunuz. Size iki örnek verdim. Şimdi mesela örnek vereyim. Bu taktiği yeterince iyi kullanırsanız bütün böyle efsanevi ejderlerin yapımında kullanılan şeyleri yapıp sonra efsanevi ejderleri yapmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela örnek vereyim. Burada gördüğünüz gibi cıva ejderle şimşek ejderi birleştirip girdap ejder yapabilirsiniz. Bu örnekte şimdi ne oluyor? Şimdi bu örnekte anlattığım gibi taktikler kullanırsanız efsanevi ejderleri yapacak ejderleri yapmanız bir haftadan bile kısa sürebilir. Efsanevi ejderleri yapmak için de zaten bu gördüğünüz ejderleri 28 seviye falan çıkartmanız gerek. O kadar zor bir şey değil. Ve bu sayede bu ejderleri yapabilirsiniz ve oyunda yaklaşık 7 tane efsanevi ejderin hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede hem Dungeon Team'i kurabilirsiniz hem de güçlü efsanevi ejderleriniz olur. İstediğiniz zaman istediğini kullanırsınız. Ve bu sayede işiniz kolaylaşır. Yani oldukça kolaylaşır. Ben bu taktiği kullanıp efsanevi ejderleri yapacağım. Tabii ilk önceliğim sizin ilk önceliğiniz neyse onu yapın arkadaşlar. En havalı gözüken ya da en işlevsel olan. Mesela bana göre en işlevsel olan kristal ama bana göre görünüşü en güzel olan girdap. Ben onu yapacağım. Size de önerim vereyim. Mesela siz de mesela Titan ejderi ya da kara makineyi yapabilirsiniz. Onlar da çok işlevsel. Neyse başka anlatacağım şey kalmadı. Videomuz bu kadar olsun. Bye bye.